Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alt problemlerin oluşturulması ve kullanılacak testin <clears throat> belirlenmesi ile alakalı sizlere bir sunum yapacağız. Şimdi biliyorsunuz gerek tez yazmalarda gerek rapor yazmalarda en temel şeyimiz alt problemlerin oluşturulması. Öyle ki şimdi birkaç tane tez örneği açalım. Buradan arattığınızda, ulusal tez merkezlerinden arattığınızda burada tezler var. Şimdi herhangi bir yüksek lisans olur, doktora olur. Şimdi öncelikle ilk kısmında, tezin ilk kısmında amacından sonra alt problemler vardır. Mesela bu tezimizin hemen ismine bakalım. İsmi neymiş tezimizin? İşte okul yöneticileri mutluluk düzeylerinin öz yeterlikleriyle ilişkisi. Şimdi iniyorum aşağıya. Şimdi öz yeterlik diyor. Demek ki burada bir ölçek var. Öz yeterlik ölçeğimiz var. Şimdi bakın birinci bölümün sonuna doğru geldiğimizde ilerliyorum. Şimdi alt problemler. Diyor ki okul yöneticilerinin algılarına göre bir mutluluk düzeyi nedir? Bakın ikincisi okul yöneticilerin mutluluk düzeyleri, cinsiyet, yaş, medeni durum, yönetim görevi başlıyor böyle böyle. İşte değişkenlerine göre anlamlı bir farklılık göstermekte midir? Şimdi bakıldığında bu şekilde bakın önce bir kullanılan ölçeğin hangi düzeyde olduğu, yani kullanılan ölçekteki ölçen davranışın hangi düzeyde olduğu ve o davranışın değişkenlere göre nasıl değiştiği ölçülüyor. Şimdi diğer bir tez örneğimizde burada da bakın bu çalışmanın amacı eğitim fakültesinde öğrenim görmekte olan öğrencilerin öğretim program algılarını incelemektir. Bakın mantık yine aynı. Öğrencilerin sınıf arkadaşlarına yönelik algıları nedir? Sınıf arkadaşlarına yönelik algılarının cinsiyet diyor. Ve bir sonraki aşamada da bakalım. Evet. Evet. Baktığımızda öğrenim programı, cinsiyet ve sınıf değişkeni var yine burada. Yani demek ki sınıf arkadaşlarına yönelik bir algı. Belki bir ölçek kullanılmış burada. Diğer bir teze baktığımızda bakın amacı öğretmenlerin eğitime inanma ile işe bağımlılık düzeylerini söylüyor. Demek ki işe bağımlılık ve inanma var. Şimdi mesela ilk soruya bakalım. Öğretmenlerin eğitime inanma düzeyleri. Demek ki eğitime inanmayla alakalı bir ölçeğimiz var burada. Bir sonraki soruda da öğretmenlerin eğitime inanma düzeyleri cinsiyet değişkeni, medeni durum değişkeni, yaş değişkeni şeklinde gidiyor. Şimdi demek ki şuraya baktığımızda işte yaş değişkenine göre diyor farklılık göstermekte midir? Şimdi gelelim bizim mesela şöyle bir datamız var. Bizim örneğimize bakalım. Mesela matematik, fen, Türkçe, tarih notlarımız var. Cinsiyet var ve sınıf var. Bu dataya bakarak, bu veri setine bakarak bir tane soru yazmam lazım. Mesela bunlar ortaokul öğrencileri olsun. Mesela ortaokul öğrencilerin matematik notları var. Mesela birinci şunu sorabilirim.
Matematik notlarının düzeyi nedir? İkincisi de mesela matematik notlarının cinsiyet değişkenine göre farklılık göstermekte midir? Hadi buyurun beraber bu datayla ilgili bir soru yazalım. Yani birinci sorum şöyle geliyor. 1. Ortaokul öğrencilerinin matematik not ortalaması ya da matematik notu düzeyi, yani ölçeklerde genelde düzey kullanırız. Ama test olduğunda, başarı testi olduğunda düzeyden ziyade notu diyebiliriz. Matematik not ortalaması nedir? Şimdi bakıldığında birinci soru bu. İkinci soru da mesela matematik notları cinsiyete göre farklılık gösterir mi? Ortaokul, hatta aynısını alın. Bakın mantığımız hep aynı. Not ortalaması alıyorum buraya. Kopyalıyorum, yap ortalaması cinsiyet değişkenine göre farklılık gösterir mi? Şu. Şimdi bakıldığında şimdi 1 ile 2 soru için ayrı ayrı yapalım. Yani ne yapmamız gerekiyor? Tabii bizim için not ortalaması dediği direkt biz buna descriptive statistics, yani bir nevi betimsel istatistik kullanacağız burada. Şimdi mesela yeni bir slaytımızı açalım. Buraya yeni bir slide diyelim. Şimdi baktığımızda bu soru için şöyle koyduk. Bakın birinci soruyu başlığa getirdim ben. Şöyle. Evet, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tamamıyla ortalama. Yani SPSS'te yapacağımız tek şey şu. Matematiği analiz, descriptive statistics, frekansı alıyorum. Neye? Burada bir resetleyelim şurayı öncelikle. Matematik notunu alıyorum ve matematik notunun ortalamasını istiyorum. Şimdi benim kullandığım versiyon SPSS 15. 22 de kullanabilirsiniz. Menü biraz, yani şöyle görselliği farklı, yoksa menüler aynı. Matematiği alıyorum. Bunun ortalaması lazım. Geliyorum istatistiğe ve burada istatistikte mean. Mean ortalama demek. Devam ettiğimizde OK tuşuna basıyorum. Bakınız ilk çıkan tablo bize ortalamasını, yani 422 kişiden ortalaması 60.47. Bunu alıyorum, kopyalıyorum ve ardından şuraya yapıştırıyorum. Bakın şöyle bir yapıştırdık. Şurayı bir silelim. Tabii biraz şey oldu bu. Yani biz şöyle yapalım. Bizim için görüntü şu an önemli değil. Sadece elde edeceğimiz değer önemli. Şöyle bir bakalım. Burada evet, şunu hatta koyulaştıralım şöyle. Evet. Şimdi mean demek 60.8. Şimdi geliyorum ikinci soruyu belirlerken ne yapmamız lazım? Tabii ki de ikinci soru bizim için çok daha önemli. Yani hangi testi kullanacağız, nasıl yapacağız? Şimdi yazalım şuraya.
İkinci soruyu yazdık. Şimdi şunu biraz aşağıya indirelim. Hatta şöyle küçültme yaparak da olur. Şöyle küçültelim. Şunu da şöyle silmiş olduk. Şimdi öncelikle bu tür sorularda, yani ikinci soru türü sorularda ilk yapmanız gereken şey bağımlı bağımsız değişkeni bulmaktır. Şimdi bağımlı değişkenimiz ve bağımsız değişkenimiz diye yazıyorum. Şimdi biz ne dedik? Bağımlı değişken değişebilen, etkilenen, bağımsız değişken etkileyen durumunda. Şimdi bizim burada bağımlı değişkenimiz öğrencilerin, bakın altını çizelim, matematik notu. Bu bir var, bir de cinsiyeti var. Yani aslında veri setine de baktığımızda iki ayrı sütun var. Biri matematik, biri cinsiyet. O sebepten dolayı burada şunu yapıyoruz. Yani bağımlı değişken etkilenen durumda cinsiyetten etkileniyor. Buraya matematik, matematik notu, matematik notu yazıyorum. Devam ettiğimizde bağımsız değişkene geldiğimizde burası da cinsiyet değişkeni. Tabii ki de özellikle şunu yazmamız lazım. Hangisi sürekli, hangisi süreksiz? Şimdi matematik notunda yani buçuklu yazabiliyorsam, yani kaç aldık mesela az önce gördük. Bakın 60.47 gelmiş ya da virgül 47. Buçuklu yazabiliyorum. O yüzden ben buna sürekli diyorum. Cinsiyet ise süreksiz. Neden? Çünkü ya kızsın ya erkek. Yani bir taraf sayı olarak bakıldığında 1, bir taraf 2. O yüzden 1,5 diyemezsiniz. O sebepten dolayı bu şekilde ayırıyorum. Ardından yapacağımız şey şu. Sürekli, yani bağımlı değişkenin normalliğini test edeceksiniz. Normallik test edilmesi gerekiyor. Test edilmesi gerekiyor. Evet, normallik test edildikten sonra eğer dağılım, yani normallik testi yapılacağız. Evet, dağılım normal ise parametrik testi kullanıyorum. Aksi durumda ise non parametrik kullanıyorum. Ve parametreyi mesela parametrik özellikle aklımızda şu kalacak. T testi ya da ANOVA. Non parametrikte ise mesela şöyle, bunu daha sonra anlatalım. T testi oldu. O zaman peki T testi mi ANOVA mı? İşte buradaki kararı verirken, test çeşidindeki kararı verirken cinsiyet değişkenimin kategorik sayısına bakacağım. Cinsiyet kaç kategorili? Cinsiyet 2 kategorili.
Şimdi ben şöyle yapmam lazım. İki kategorili olduğundan mesela farz edelim biz parametrik test kullanacağız. Parametrik test kullanacağız. İki kategorili burada ve iki kategorili olduğundan t testi olduğunu söyleyebiliriz.